En düşük emekli maaşı asgari ücrete eşitlenecek. İyileştirmeler gelecek, enflasyon düşecek, maaşlar zirveyi görecek. Emeklilerimiz artık birinci sınıf vatandaş olacak. Detaylar haberimizde. Türkiye'de yaklaşık on dört milyon emekli bulunmaktadır. Her ne kadar tüm emekliler S G K çatısı altında toplanmış olsalar da emekli aylıkları bakımından memur, işçi ve esnaf olmak üzere üç gruba ayrılıyorlar. yüzde altmıştan fazla bir orana sahip olan işçi emeklileri en büyük grubu oluşturuyor. Memurluktan emekli olanlar diğer gruplara göre ortalamada daha yüksek emekli aylığı almaktadır. En düşük emekli maaşı altı bin T L'yi geçecek durumda. Şu anlık hesaplamalar ile bu rakamı rahatlıkla görüyoruz. Emekli aylıklarının artışında memur emeklileri ve diğer tüm emekliler için her ne kadar farklı yöntemler izleniyorsa da fiili uygulama aşağı yukarı aynı oranda artışa işaret ediyor. İşçi ve Bağkur emekli aylıklarında sadece birikimli enflasyon kadar artış olurken memur emeklilerinde enflasyon farkı ve buna ek olarak toplu sözleşmeden gelen tutar dikkate alınıyor. Temmuz ayından Kasım ayı sonuna kadar oluşan birikimli enflasyon yüzde on dört, eğer Aralık tüfe yüzde üç civarında gelirse, yılın son altı ayında birikimli enflasyon yaklaşık yüzde on yedi olacaktır. Bu durumda, başka bir düzenleme yapılmadığı takdirde, işçi ve Bağkur emeklilerin aylıklarında bu oranda bir artış olacaktır. Örneğin mevcut durumda beş bin lira alan bir emeklinin aylığı yüzde on yedilik artış ile birlikte beş bin sekiz yüz elli lira olacaktır. Ancak düşük aylık alanlar açısından durum tam olarak bu şekilde olmayacaktır. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.